Merhaba arkadaşlar. Biz gezmeye gitmek istiyoruz. Şimdi Defne ile Baby Born'u giydireceğiz. Defne, kıyafetleri sen seç. Acaba hangisini giyse? Hah. Tişört tamam. Peki altına ne giydirelim?
Bununla geçin.
<laughs> Güzel oldu. Sırada ayakkabı var.
Bunun mu?
Defne, bence bebeğin saçlarını da tarayalım. Defne saçları taradı. Şimdi örebiliriz.
Takamadım ben.
Evet, artık gidebiliriz. Defne, bebek arabasını getirir misin? Aa,
Hı? Hayır.
harika, artık parka gidebiliriz. Görüşürüz.
Bye.